Ya kuş vurdu ya ağdan kurtuldu. Neyse fazla buna acı çektirmeyelim sanırım. Hayvancı. Ben şöyle. Sen mi? Yani ya ciddi bunlarda geri vites var ya. Hadi git git git. Hadi git. Güneş arkadan vuruyor tabii. Heh. Hadi. Baba gitmiyordu bak. Heh, hızlandı şimdi kayın altına doğru. Gitti. Gitti mi acaba? Korkutayım da gitsin. Kayın altına girdi arkadaşlar. Neyse bir dahaki serüvenlerde buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Esenlik ve mutluluk içinde kalın arkadaşlar. Saygı ve sevgilerimle. Hoşça kalın.